Merhaba ve bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün rotamız Güneş sisteminin en içteki ve e, en küçük gezegeni Merkür.
Evet, Merkür.
Elimizdeki kaynak da Merkür hakkındaki o bayağı kapsamlı Wikipedia makalesi. Amacımız ne? Bu küçük, kayalık dünyanın en şaşırtıcı sırlarını, en ilginç gerçeklerini senin için damıtmak, ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. Yani Merkür'ün boyutuna kesinlikle aldanmamak lazım. Şeyden bahsedeceğiz, fiziksel özelliklerinden, o devasa çekirdeğinden değil mi? Sonra yüzeyi var, kraterler.
Hı hı.
Tuhaf bir yörüngesi var, dönüşü apayrı bir olay. Hatta inanması güç ama kutuplarında buz bile var. Ve tabii onu ziyaret eden o az sayıdaki uzay görevleri. Yani bu küçük devin ne kadar dinamik, ne kadar gizemli olduğunu göreceğiz birlikte.
Ya sistemin en küçüğü, dünya gibi kayalık bir gezegen ve Güneş'e en yakın durakta. İsmi de galiba bu hızından geliyor, değil mi?
Evet evet, Roma mitolojisindeki o kanatlı sandaletleriyle bilinen hızlı haberci tanrı Merkürüs'tan.
Hmm.
Çok eski zamanlardan beri biliniyor aslında ama şey ilginç, sabah ve akşam gökyüzünde göründüğünde insanlar başta onu iki farklı cisim sanmışlar.
Aa, öyle mi?
Tabii, ta ki işte antik Yunanlar M Ö üç yüz elli civarı falan yahu bu aslında tek bir parıldayan şey diyene kadar. Ama Merkür'ün asıl ilginçliği bence boyutundan ziyade şeyde başlıyor, yoğunluğunda.
Yoğunluğu mu?
Evet, küçük olabilir ama Dünya'dan sonra Güneş sistemindeki en yoğun ikinci gezegen.
Peki bu neden önemli? Yani yoğun olması bize ne anlatıyor?
Şunu anlatıyor bak şimdi, normalde bir gezegen büyükse kendi kütle çekimi iç katmanları ezer, sıkıştırır ve bu da yoğunluğu yapay olarak artırır. Ama Merkür küçük.
Hı hı.
Yani onun kütle çekimi bu kadar sıkıştırma yapamaz. O zaman bu yüksek yoğunluk nereden geliyor? Mecburen malzemenin kendisinden. Bu da bize en başından daha yüzeye bakmadan şunu fısıldıyor, bu gezegenin merkezinde devasa demir zengini bir çekirdek olmalı.
Anladım, anladım. Yoğunluk ilk büyük ipucu demek ki. Peki ya yüzeyi? Kaynaklar Ay'a benzediğini söylüyor galiba, değil mi? Kraterler falan.
Görünüş olarak evet, yani ilk bakışta ayı çok andırıyor. Bol bol krater var, geniş düzlükler, hani aydaki marialar gibi onlar da var. Muhtemelen volkanik ovalar. Ama Merkür'ün kendine has imzaları da var. Mesela devasa uçurumlar, rupes deniyor bunlara. Böyle kırışıklık gibi duruyor yüzeyde.
Kırışıklıklar mı? Nasıl yani? Bildiğimiz uçurum değil mi?
Tam değil. Bunlar aslında gezegenin tümünün, yani komple Merkür'ün soğuyup büzülmesinin kanıtı.
Tüm gezegen mi büzülmüş?
Aynen öyle. Çekirdek ve manto soğurken dış kabuk zaten katılaşmış olduğu için buruşmuş. Şey gibi düşün, hani bir elma kuruyunca nasıl buruşur? Onun gibi bir şey.
Bu küresel büzülmenin Merkür'ün yarıçapını tahminlere göre bir ila yedi kilometre kadar küçülttüğü düşünülüyor. Düşünsene, gezegen küçülüyor resmen.
Vay canına!
Hatta daha da ilginci, yüzeyde on milyonlarca yıl yaşında olduğu düşünülen çok daha küçük taze fay diklikleri var. Bu da ne demek? Bu sıkışma, bu iç aktivite belki de günümüzde bile devam ediyor olabilir.
İnanılmaz! Gezegenin küçüldüğünü gösteren dev kırışıklıklar. Peki ya o meşhur Caloris havzası? O da bayağı büyük bir iz sanırım.
Hem de nasıl? Yani çapı bin beş yüz elli kilometre. Gezegenin kendi çapı zaten dört bin sekiz yüz seksen kilometre civarı, yani neredeyse üçte biri. Devasa bir çarpışmanın eseri bu. Milyarlarca yıl önce olmuş.
Çok büyükmüş gerçekten.
Ama işin daha da garibi ne biliyor musun? Bu dev çarpışmanın olduğu yerin tam ters tarafında, yani gezegenin öbür ucunda, antipodunda tuhaf arazi diye adlandırılan böyle acayip engebeli, garip bir bölge var.
Tuhaf arazi mi? Neden tuhaf?
Şöyle düşünülüyor. Caloris çarpışmasının şok dalgaları o kadar güçlüymüş ki gezegenin içinden geçip tam karşı tarafta yüzeyi böyle bir altüst etmiş, karıştırmış. O yüzden adı tuhaf arazi.
Merkür gerçekten de şey sürprizlerle dolu bir yermiş. Peki iç yapısına dönelim mi biraz? O başta bahsettiğimiz dev çekirdek.
Evet, orası Merkür'ün belki de en büyük gizemi. Bu metalik çekirdek, yani demir ağırlıklı, gezegenin toplam hacminin yaklaşık yüzde elli yedisini kaplıyor.
Yüzde elli yedi mi? Çokmuş.
Çok. Dünyada bu oran sadece yüzde on yedi. Yani Merkür neredeyse tamamı çekirdekten oluşan bir gezegen gibi düşünebilirsin. Güncel modeller ne diyor? Katı bir iç çekirdek var en merkezde. Onun üzerinde sıvı bir dış çekirdek katmanı, hatta onun da üzerinde mantodan hemen önce katı bir demir sülfür katmanı olabileceği bile düşünülüyor.
Sıvı bir katman olması önemli mi?
Çok önemli. Çünkü gezegenin bir manyetik alanı var. Ki bu da başlı başına bir sürprizdi. O manyetik alanın oluşması için genellikle böyle dönen, iletken, sıvı bir katmana ihtiyaç var. Yani sıvı çekirdek manyetik alanı açıklamamıza yardımcı oluyor. Ona da geleceğiz zaten.
Peki bu dev çekirdek nasıl oluşmuş olabilir? Yani normal bir gezegen oluşum senaryosuna pek uymuyor gibi sanki.
Aynen öyle. Yani standart modelle açıklamak zor. Birkaç tane böyle bayağı çarpıcı teori var ortada. Birincisi dev çarpışma teorisi.
Hmm.
Buna göre Merkür ilk oluştuğunda aslında daha büyükmüş, sonra çok büyük bir gezegenimsiyle, bir planetesimalle çarpışmış ve bu çarpışma dış katmanlarının yani kabuk ve mantonun çoğunu uzaya savurmuş, geriye de bu demir zengini çekirdek kalmış.
Mantıklı gibi. Başka?
İkincisi buharlaşma teorisi. Güneş sisteminin ilk zamanlarında Güneş çok daha aktif ve sıcakken Merkür'e yakın olan yüzeydeki hafif kayaları, silikatları falan buharlaştırmış olabilir. Geriye yine daha ağır olan metaller yani çekirdek kalmış.
Bu da ilginç. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü nebula sürüklenmesi. Hani gezegenler oluşurken Güneş'in etrafında bir gaz ve toz diski var ya, protoplanetary disk.
Evet.
İşte o diskteki gazlar, Merkür'ün oluştuğu bölgedeki hafif silikat parçacıklarını süpürüp götürmüş. Ama daha ağır olan metal parçacıklar Güneş'e daha yakın bölgelerde kalıp birikmiş ve Merkür'ü oluşturmuş olabilir. Yani bir nevi malzeme ayrışması olmuş diskte.
Peki hangisi daha güçlü duruyor şu an? Var mı bir ipucu?
İşte orada işler biraz karışıyor. Messenger uzay aracı gitti ya Merkür'e, yörüngeye girdi.
Evet, evet.
Yüzeyde yaptığı ölçümlerde beklenmedik derecede yüksek miktarda potasyum ve kükürt gibi elementler buldu. Şimdi bu elementler aslında uçucu sayılır. Yani çok yüksek sıcaklıklarda, mesela dev bir çarpışmada ya da yoğun buharlaşma sırasında kolayca uzaya kaçmaları gerekirdi.
Aa, anladım. Yani bu bulgu ilk iki teoriyi biraz zayıflatıyor.
Aynen öyle. Çünkü bu elementler hala oradaysa demek ki Merkür o kadar da aşırı sıcak olaylar yaşamamış olabilir. Bu da nebula sürüklenmesi teorisini şimdilik biraz daha ön plana çıkarıyor gibi. Ama tabii kesin konuşmak için erken. İşte şimdi yolda olan Bepi Colombo görevi var ya.
Evet, iki bin yirmi altıda varacak demiştin.
Hah, işte o görevden gelecek veriler bu konuda çok daha net bilgiler verebilir bize. Özellikle yüzeyin ve iç yapının detaylı analizi bu gizemi çözmeye yardımcı olacak diye umuyoruz.
Bekleyip göreceğiz o zaman. Şimdi gelelim Merkür'ün belki de en acayip, en tuhaf yönüne. Yörüngesi ve dönüşü. Kaynaklar garip bir günden bahsediyor. Nedir bu olay?
Kesinlikle garip, hatta acayip demek daha doğru olur. Şöyle ki, Merkür'ün Güneş etrafındaki yörüngesi diğer tüm gezegenlerinkinden çok daha basık, yani eliptik.
Ne kadar basık?
Bayağı. Güneş'e olan uzaklığı kırk altı milyon kilometreye kadar düşebiliyor, sonra yetmiş milyon kilometreye kadar çıkabiliyor. Büyük bir fark bu. Ve bu yörüngeyi çok hızlı tamamlıyor. Bir Merkür yılı sadece seksen sekiz dünya günü sürüyor.
Çok hızlıymış gerçekten. Ama kendi etrafında yavaş dönüyor demiştik, değil mi?
Hem de nasıl yavaş. Kendi ekseni etrafındaki bir tam dönüşü yaklaşık elli dokuz dünya günü sürüyor. Ama asıl tuhaflık bu iki hareketin arasındaki ilişkide. Merkür, Güneş'e birebir kilitli değil. Yani Ay'ın dünyaya hep aynı yüzünü göstermesi gibi bir durum yok.
Nasıl bir kilitlenme var peki?
üçe ikilik bir rezonans var. Yani Merkür Güneş etrafında tam iki tur attığında kendi ekseni etrafında tam olarak üç kez dönmüş oluyor. Üç dönüşe iki yörünge turu.
Buna üç nokta iki spin yörünge rezonansı diyoruz.
İki turda üç dönüş. Kulağa karmaşık geliyor. Bunun sonucu ne oluyor peki gezegen yüzeyinde?
Sonucu gerçekten akıl almaz. Şöyle düşün, Merkür'de bir güneş günü, yani güneşin gökyüzünde aynı noktaya tekrar gelmesi için geçen süre tam iki Merkür yılı sürüyor.
Ne? Bir gün iki yıl mı sürüyor?
Aynen öyle. Yaklaşık yüz yetmiş altı dünya gününe denk geliyor bu. Yani Merkür'de yaşıyor olsan doğum gününü iki kez kutluyorsun ama Güneş hala gökyüzündeki o bir günlük turunu tamamlamamış oluyor.
Beynim yandı resmen. Bir günün iki yıldan uzun sürmesi inanılmaz. Peki ya şu güneşin gökyüzünde geri gittiği hikayesi? O da mı doğru?
O da doğru. İşte bu garip üç nokta iki rezonans ve o çok basık yörünge birleşince ortaya çıkıyor. Merkür yörüngesinde Güneş'e yaklaşıp hızlandığı zamanlar var ya, işte o sırada gezegenin kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı yörüngedeki hareketine göre o kadar yavaş kalıyor ki, yüzeydeki bazı noktalardan bakan biri için Güneş gökyüzünde önce yavaşlıyor, duruyor, sonra kısa bir süre geri gidiyor gibi görünüyor, sonra tekrar ileri hareketine devam ediyor.
Evet.
Hepsi aynı Merkür günü içinde oluyor bu.
Güneşin geri geri gitmesi. Vay canına.
Aynen. Ayrıca gezegen Güneş'e en yakın olduğu noktadayken perihelion, ekvatordaki bazı özel noktalarda Güneş, öğle vakti gökyüzünde saatlerce neredeyse hiç hareket etmeden tepede asılı kalıyor gibi görünüyor. Bu da o bölgelerin aşırı derecede ısınmasına neden oluyor. En sıcak noktalar oluşuyor.
Gerçekten çok tuhaf bir dans bu. Bir de yörüngenin kendisiyle ilgili eski bir gizem vardı galiba, değil mi? on dokuzuncu yüzyıldan kalma şu Vulkan gezegeni meselesi.
Evet evet, o da çok ilginç bir hikaye. on dokuzuncu yüzyılda Fransız astronom Urbain Le Verrier, Merkür'ün yörüngesindeki o en yakın noktanın, yani günberi noktasının, yörüngede zamanla yavaş yavaş kaydığını, yani presesyon yaptığını fark etti.
Hı hı.
Ama yaptığı hesaplarda Newton'un kütle çekim kanunları ve bilinen diğer gezegenlerin etkileriyle bu kaymanın tamamını açıklayamadı. Küçük bir fark kalıyordu. Le Verrier de dedi ki, aha, demek ki Güneş ile Merkür arasında henüz keşfedemediğimiz küçük bir gezegen daha var, onun çekimi bu farkı yaratıyor. Ve bu varsayımsal gezegene de Vulkan adını verdi.
Ama Vulkan hiç bulunamadı tabii.
Hiç bulunamadı. Yıllarca arandı ama nafile. Ve sonra kim çıktı sahneye? Albert Einstein.
Genel görelilikle.
Aynen öyle. Einstein'ın genel görelilik teorisi, kütle çekiminin sadece cisimler arası bir kuvvet olmadığını, aynı zamanda uzay zamanı büktüğünü söylüyordu. Ve bu teoriye göre Güneş gibi bir büyük kütlenin yakınında uzay zaman daha fazla bükülüyordu. İşte bu bükülme, Merkür'ün günberi noktasındaki o açıklanamayan fazladan kaymayı, yüzyılda yaklaşık kırk üç ark saniyesi kadar, matematiksel olarak mükemmel bir şekilde açıkladı.
Vay be!
Bu, genel göreliliğin ilk ve en önemli deneysel kanıtlarından biri oldu.
Ve tabii Vulkan gezegeni fikrini de tamamen ortadan kaldırdı.
Harika bir hikaye gerçekten. Peki sıcaklıklara gelirsek, Güneş'e bu kadar yakın olunca herhalde sürekli cehennem gibi sıcaktır diye düşünüyor insan.
Gündüz tarafı öyle. Yani güneş gören yüzeyde sıcaklık dört yüz yirmi yedi santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. Kurşunu eritecek kadar sıcak. Ama işin ilginç yanı Merkür'ün neredeyse hiç atmosferi yok.
Atmosfer olmayınca ne oluyor?
Isıyı tutamıyor. Yani güneş battığı anda ısı hızla uzaya kaçıyor ve gece tarafı aşırı soğuyor. Sıcaklık eksi yüz yetmiş üç dereceye kadar düşebiliyor. Düşünsene, aynı gezegende hem dört yüz yirmi yedi derece hem eksi yüz yetmiş üç derece. Güneş sistemindeki en geniş sıcaklık aralıklarından biri bu.
İnanılmaz bir fark. Ama bir de eksen eğikliği meselesi vardı galiba, o da önemliydi.
Çok önemli, Merkür'ün eksen eğikliği neredeyse sıfır. Yani dünya gibi yana yatık değil, dimdik duruyor yörünge düzlemine göre. Bu ne demek? Güneş ışınları kutup bölgelerine her zaman çok ama çok yatay bir açıyla geliyor, neredeyse sıyırıp geçiyor.
Bu da kutupların sürekli soğuk kalması anlamına mı geliyor?
Hem de nasıl? Özellikle kutuplardaki bazı derin kraterlerin dipleri var. Bu kraterlerin kenarları o kadar yüksek ki dipleri milyarlarca yıldır belki de hiç doğrudan güneş ışığı görmemiş olabilir. Sürekli gölgedeler, zifiri karanlık.
Ve işte orada o sürpriz var değil mi? Buz.
Aynen öyle. İşte o sürekli gölgede kalan aşırı soğuk kraterlerin diplerinde donmuş halde su yani buz bulundu.
Güneş'e en yakın gezegende buz. Bu gerçekten inanılmaz geliyor kulağa.
Kesinlikle öyle. Bu ilk başta radar gözlemleriyle tahmin edilmişti. Sonra Messenger görevi gitti ve bunu doğruladı. Hem de az buz değil. Yapılan tahminlere göre miktarı Washington D C şehrini birkaç kilometre kalınlığında bir buz tabakasıyla kaplayacak kadar olabilir.
İnanılmaz bir miktar. Peki bu buz oraya nasıl gelmiş?
İki ana teori var. Ya gezegenin içinden çıkan gazlarla, volkanik aktiviteyle falan yüzeye taşınıp soğuk bölgelerde dondu, ya da daha olası görünen senaryo, kuyruklu yıldızlar veya su zengini asteroidler Merkür'e çarptığında taşıdıkları su buharlaştı ve bu soğuk kapanlara gidip orada buz olarak birikti.
Çok ilginç. Peki ya atmosfer? Yok demiştik ama kaynaklarda egzosfer diye bir şeyden bahsediliyor sürekli. Nedir bu egzosfer tam olarak?
Doğru. Yani dünyadaki gibi yoğun, katmanlı bir atmosferi yok Merkür'ün. Egzosfer dediğimiz şey aslında atmosferin en dış, en seyrek katmanı için kullanılan bir terim. Ama Merkür'de durum o kadar seyrek ki atomlar birbirleriyle neredeyse hiç çarpışmıyorlar. Direkt yüzeyden başlayıp uzaya karışıyorlar gibi düşünebilirsin. O yüzden yüzeye bağlı egzosfer deniyor. Basıncı o kadar düşük ki dünya atmosferinin trilyonda birinden bile daha az.
Peki içinde ne var bu kadar seyrek de olsa?
Şaşırtıcı derecede çeşitli atomlar var aslında. Hidrojen ve helyum var. Bunlar muhtemelen güneş rüzgarından geliyor veya gezegenin içindeki radyoaktif bozunmalardan kaynaklanıyor. Oksijen, sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi elementler de var. Bunların çoğu yüzeye sürekli çarpan küçük meteoritlerin, mikrometeoroidlerin yüzeydeki kayaları buharlaştırmasıyla ortama salınıyor. Özellikle Encke kuyruklu yıldızından gelen tozların bunda etkili olduğu düşünülüyor.
Hmm.
O plus, O eksi, H üç O plus gibi bile tespit etti egzosferde. Bunların kaynağı muhtemelen ya kutuplardaki o buz yatakları ya da yüzey minerallerindeki suyun güneş rüzgarı veya fotonlarla parçalanması.
Anladım. Gelelim bir başka sürprize, manyetik alan. Yani bu kadar küçük ve bu kadar yavaş dönen bir gezegenin küresel bir manyetik alanı olması da beklenmedik bir durumdu sanırım.
Hem de nasıl bir sürpriz. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Mariner on uzay aracı ilk yakın geçişleri yaptığında ve manyetik alanı ölçtüğünde bilim dünyası gerçekten şok olmuştu. Çünkü dediğin gibi manyetik alanın oluşması için genellikle hızlı dönen, sıvı, iletken bir çekirdek gerekiyor. Yani bir dinamo etkisi lazım.
Evet.
Merkür hem küçük hem de çok yavaş dönüyor. elli dokuz günde bir kendi etrafında. Yani normal beklenti, eğer bir zamanlar bir dinamosu olduysa bile çoktan soğuyup durmuş olması yönündeydi.
Peki nasıl oluyor da hala bir manyetik alanı var? O dev çekirdek hala sıvı mı yani?
Öyle görünüyor. Muhtemelen o devasa demir çekirdeğin en azından dış kısmı hala eriyik halde ve hareket ediyor. Peki neden soğuyup katılaşmadı tamamen? İşte burada yine o tuhaf yörünge devreye giriyor olabilir. Güneşin Merkür üzerindeki güçlü gelgit etkileri, hani o yörüngede sürekli yaklaşıp uzaklaşma var ya, işte o gelgit kuvvetlerinin çekirdeği sürekli çalkaladığı, ısıttığı ve böylece sıvı kalmasına ve dinamonun çalışmaya devam etmesine yardımcı olduğu düşünülüyor.
Hı hı. Alanı çok güçlü değil. Dünyanınkinin sadece yüzde bir nokta biri falan fakat ama yine de gezegeni güneş rüzgarının zararlı etkilerinden kısmen koruyacak kadar bir kalkan oluşturuyor.
Ama bu kalkan biraz delik deşik gibiymiş galiba. Kaynaklarda manyetik hortumlar diye bir şeyden bahsediliyordu. Evet, evet, Messenger'ın önemli keşiflerinden biri de buydu. Akı transfer olayları. Flux Transfer Events, F T S deniyor bunlara teknik olarak. Şöyle oluyor, gezegenin manyetik alan çizgileriyle güneş rüzgarının taşıdığı manyetik alan çizgileri bazen birbirine bağlanıyor, bükülüyor ve adeta bir hortum gibi geçici bir kanal oluşturuyor.
Yani kalkanında bir pencere açılıyor gibi mi?
Aynen öyle. Bu pencerelerden güneş rüzgarından gelen sıcak plazma doğrudan sızıp gezegenin manyetosferine, hatta bazen yüzeyine kadar ulaşabiliyor.
Ve işin ilginci, bu olay Merkür'de dünyadakinden yaklaşık on kat daha sık yaşanıyor. Yani Merkür'ün manyetik kalkanı oldukça sızdıran bir yapıda. Sürekli bir plazma bombardımanı altında diyebiliriz.
Vay canına! Merkür'ü keşfetmek de zorlu olmuş anlaşılan. Hem dünyadan gözlemlemek zor, hem de oraya bir araç göndermek.
Kesinlikle. Dünyadan görmek zor çünkü Güneş'e çok yakın. Genellikle Güneş'in parlaklığında kayboluyor. Sadece Güneş doğmadan hemen önce veya battıktan hemen sonra alacakaranlıkta ufka çok yakın bir yerde kısa bir süreliğine görebiliyorsun. Buna rağmen antik çağlardan beri biliniyor olması da ilginç tabii. Asur, Babil kayıtlarında falan adı geçiyor.
Teleskopla peki?
Teleskopla ilk detaylı gözlemler on yedinci yüzyılda başlıyor. Galileo'dan sonra Marius ve Zuppi gibi isimler Merkür'ün de Ay gibi evreleri olduğunu fark ediyor. bin altı yüz otuz birde Gassendi ilk kez Merkür'ün Güneş diskinin önünden geçişini, yani tranzitini gözlemliyor. Ama asıl yanılgı on dokuzuncu yüzyılda yaşanıyor. Schiaparelli gibi gözlemciler yüzey şekillerine bakarak dönüş periyodunu yanlış hesaplıyorlar, seksen sekiz gün sanıyorlar. Yani yörünge periyoduyla aynı.
Ta ki radara kadar.
Aynen, bin dokuz yüz altmış beşte Arecibo radyo teleskobuyla yapılan radar gözlemleri bu yanılgıyı bitiriyor ve doğru dönüş periyodunun yaklaşık elli dokuz gün olduğunu gösteriyor. Hemen ardından da Giuseppe Colombo o meşhur üç nokta iki rezonans teorisini ortaya atıyor ve her şey yerine oturuyor.
Peki ya uzay araçları neden bu kadar az sayıda gönderilmiş? Sadece üç tane dedik.
Çünkü Merkür'e gitmek teknik olarak aşırı zor. Şöyle düşün, Dünyadan fırlatılan bir araç Güneş'in muazzam çekim alanına doğru düşüyor. Merkür yörüngesine girebilmek için bu hızı çok ama çok azaltmak gerekiyor. Bu da inanılmaz miktarda yakıt harcamak ya da çok karmaşık kütle çekimsel sapan manevraları yapmak demek. Yani Mars'a ya da dış gezegenlere gitmekten bile daha fazla delta V gerektiriyor.
Anladım. Yani hem pahalı hem de karmaşık. Peki giden o üç araç neler keşfetti? Kısaca.
İlki Mariner ondu, bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş yıllarında üç kez yakın geçiş yaptı Merkür'ün yanından. Yüzeyin ancak yüzde kırk beş kadarını haritalayabildi ama çok önemli keşifler yaptı. E, manyetik alanı buldu, o devasa kırışıklıkları, Rupes'i ilk kez görüntüledi ve uzay görevlerinde ilk kez kütle çekimsel sapan manevrasını Venüs'ü kullanarak başarıyla uyguladı.
Sonra uzun bir ara var.
Evet, bayağı uzun bir ara. Sonra iki bin dörtte NASA'nın Messenger aracı fırlatıldı ve iki bin on birde Merkür yörüngesine giren ilk araç oldu. iki bin on beşe kadar görev yaptı. Messenger, Mariner onun görmediği kısımlar dahil tüm yüzeyi yüksek çözünürlükte haritaladı. Yüzeyin kimyasal bileşimini detaylı ölçtü, o devasa çekirdeğin yapısı hakkında önemli veriler topladı, kutuplardaki buzun varlığını kesin olarak doğruladı ve o incecik egzosferi inceledi. Görevi de planlandığı gibi Merkür yüzeyine çarparak sonlandı.
Ve şimdi de BepiColombo yolda.
Aynen.
iki bin on sekizde fırlatılan BepiColombo, Avrupa Uzay Ajansı E S A ile Japonya Uzay Ajansı'nın JAXA'nın ortak bir görevi. Aslında iki ayrı sondadan oluşuyor. Biri gezegeni ve yüzeyini inceleyecek M P O, diğeri manyetosferi ve güneş rüzgarıyla etkileşimini araştıracak M M O. Şu an yolda birkaç kez Merkür yakın geçişi yaptı bile. Planlanan varış ve yörüngeye giriş tarihi Aralık iki bin yirmi beş, Ocak iki bin yirmi altı gibi. Ondan gelecek verilerle Merkür hakkındaki bilgilerimizin katlanarak artmasını bekliyoruz.
Gerçekten büyüleyici bir gezegen Merkür. Özetlemek gerekirse Güneş'e en yakın komşumuzun bir gününün bizim iki yılımızdan daha uzun sürdüğünü konuştuk. Güneşin adeta dibinde olmasına rağmen kutuplarında buz sakladığını öğrendik. Neredeyse tamamen dev bir demir çekirdekten oluştuğunu ve güneş rüzgarına karşı e, biraz delik deşik de olsa bir manyetik kalkanı olduğunu gördük. Bu incelemede işte Wikipedia'daki o zengin bilgilerden en çarpıcı, en ilginç noktaları senin için bir araya getirmeye çalıştık.
Kapanışta sana üzerinde biraz kafa yorabileceğin bir soru bırakalım o zaman. Merkür'deki tüm bu tuhaflıkları düşündüğümüzde, yani geçmişteki o volkanik aktivite izleri, kutuplardaki buz gibi aslında orada olmaması beklenen uçucu maddelerin varlığı, hala devam ediyor olabilecek o gezegensel büzülme, o anormal derecede büyük çekirdek, bütün bunlar bize ne anlatıyor olabilir? Yani bu küçük güneş tarafından hırpalanmış gezegenin kendine özgü bu öyküsü, özellikle de hemen yanındaki komşuları Dünya ve Venüs'le karşılaştırıldığında, Güneş sisteminin o ilk erken zamanlarındaki koşullar hakkında, gezegenlerin nasıl oluşup nasıl bu kadar farklı yollara saptığı hakkında bize hangi sırları fısıldıyor olabilir acaba? İşte BepiColombo'nun belki de en çok aydınlatmasını umduğumuz konulardan biri de bu.
Bu keşif yolculuğunda bize katıldığın için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.